Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında maalesef bugün acı bir haber alındı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Müge Anlı ile Tatlı Sert programının sevilen avukatı Rahmi Özkan'ın bir süredir hastanede tedavi gören ablası Melahat Güney maalesef yaşamını yitirdi. Canlı yayına çıkmadan önce acı haberi aldıklarını aktaran Müge Anlı ise az önce aldığımız bir haberle sarsıldık hem de bu kez kendi içimizden. Rahmi Bey az önce stüdyodan gitmek zorunda kaldı çünkü ablası Melahat Güney'i kaybettiğini öğrendi. Ben Allah'tan rahmet diliyorum ve yakınlarına sabırlar diliyorum. Zor şeyler, biz de sarsıldık tabi ki. Bir süredir de hastanede tedavi görüyordu, dedi. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.